Arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Grex adlı bir İtalyan, böyle Brawl Stars oyuncusu bu arada, GX diye bir kod vermiş. Bunu isminizin başına getirince oyunda eğer böyle birisi görürseniz takım oluyorsunuz. Takım olduğunuzda Grex'i temsil ediyorsunuz ve şu an ordu gibi olmuşlar. Bunu biz de yapacağız. Şöyle hemen ilk H büyük harfle ama O boşluk çizgi boşluk adınızı, yani ne yazacaksanız böyle yani. Lütfen bunu yapalım. Eğer birbirinizi oyunda görürseniz birlik olup arkadaş olup takım olacaksınız. Anlaşıldı mı?